Herkese merhaba arkadaşlar. İyi geceler diliyorum. Şu anda bu videoyu gece saat 3'te çekiyorum. Uyuma fırsatım oldu, uyandım. Allah'ın izniyle 1-2 saate kadar GT'den Bulgar'a çıkış mesajımı bekliyorum. Bu videoyu teşekkür amaçlı ve hislerimi, yaşadıklarımla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Transportçuluğa başlayacak olan arkadaşlarıma. Yunus Emre DÖRTER Bey, kendisinden Allah bin kere razı olsun. YouTube'dan kendisini çok takip ediyordum. Ve katıl grubuna geçtim. Birkaç soru sordum falan. Kendisi bana hem umut verdi, hem güç verdi, hem bana her türlü konuda abiliğini esirgemedi. Kendisine durumu izah ettim. Türkiye'de lowbed, silobaz, birçok şeyde çalıştım. Konteynerda vesaire. Transportçuluk aklımda hiç yoktu ama bir anda böyle heveslendim. Umudunuzu hiçbir zaman için öncelikle yitirmeyin kesinlikle. Sağ olsun Yunus Emre DÖRTER abi sahip çıktı bana. Şirketinde işe aldı beni. Bir müddet dorsecilik yaptım. Akabinde vizemi aldı ve ben vizemin çıkacağına hiçbir şekilde inanmıyordum. Kendi şahsımca inanmıyordum. Ya bana vize çıkmaz diyordum, imkansız diyordum, yapamam diyordum, edemem diyordum. Ya büyük bir sürprizle çok hızlı bir şekilde vizemi alarak "Emre'cim hadi hayırlı olsun, bugün hazırlan, Bulgaristan'a gönderiyorum" dedi seni. Bir an şok geçirdim. Bir iki saat falan şokumu atamadım. Ondan sonra yüklemeye gittim. Arkamdan pasaportumu kapıya gönderdi. Ve heyecanlıyım yani, ilk defa çıkacağım, ne yapacağım, ne edeceğim derken adım adım bütün süreçlerde o kadar yardımcı oldu ki yani şöyle yapacaksın, şöyle yapacaksın, yani müthiş bir ilgi ve alakasıyla ilk seferimi çok güzel bir şekilde tamamlamış oldum. Müthiş bir şekilde, sıkıntısız, problemsiz, hiçbir sorun yaşamadım. Sürekli uydudan beni takip ederek, yol güzergahımı takip ederek, yapacaklarımı ileterek benim ilk seferimi çok rahat bir şekilde beni rahatlatarak, bana güç vererek, manevi yönden çok büyük destek olarak, abimmiş, öz abimmiş gibi destek olarak ilk seferimi çok güzel bir şekilde tamamladım. Şu anda Allah'ın izniyle ikinci seferime giriyorum. Yani şu anda pasaportumu da arkadaşlarıma göstermek istiyorum. Şu anda Pasaportumu da arkadaşlarıma göstermek istiyorum. Yunus Emre Bey sayesinde almış olduğum Romanya vizem arkadaşlar. Ve ilk çıkışım yaptım. Şu anda da ilk yani kaşe görüyorsunuz. Şu an ikinciye gireceğim. Allah'ın izniyle bütün arkadaşlarıma umudunuzu yitirmeyin. İnşallah güzel insanlarla karşılaşırsınız. Piyasada çok çarçakal var. Bunlara kesinlikle itimat etmeyiniz. Her zaman için bilindik ve tavsiye edilen insanlar daha önemlidir. Benim her konuda herkese tavsiyem. Yani sadece amaç vize almadan ziyade vizeden sonrasında da bana yapmış olduğu büyük manevi desteği, yanımda olması, işi göstermesi, her konuda yardımcı olmasıyla beni çok mutlu etti. Sıkıntısız bir şekilde işimi yapmam vesaire çok mutlu etti beni. Yunus Emre Bey'e tekrar buradan sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bütün arkadaşlarıma da tavsiyem tekrardan umudunuzu yitirmeyin, mücadelenizi kaybetmeyin. Her türlü konuda Yunus Emre Bey'den muhakkak her türlü desteği alabilirsiniz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi geceler diyorum.
En uzak gidilebilecek Fransa'nın Calais limanına kadar ben bu arabayla gideceğim. Orada bu arabayı bir arkadaş karşılayacak, İngiltere'ye götürecek. Orada arabanın boşaltılması yapılıp tekrar geri bana Fransa'da araba teslim edilecek. Ben de neresi olursa yükü, onu daha bilmiyorum. Yükü alıp Türkiye'ye geri döneceğim. Hani böyle insana çok basit geliyor. İşte ben kalkıyorsun Türkiye'den ta Fransa'nın öteki ucuna gidiyorsun arabayla. İşte 2000, 3000, 3000 kilometre yol. Ama ben yapmak istiyordum. Yapacağım dedim. Şu anda Yunus Emre'nin sayesinde direksiyondayım. Kapıkule gümrük sahasındayım. Bana çok uzak gelen, hep böyle acaba nasıl olur diye hani düşünerek acaba nasıl yardım ederim, kim yardım eder diye düşünürken o kadar çok insan var ki bu işten ekmeğini kazanan, yıllarını bu işe vermiş bir sürü insanı gördüm. Herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Tabii nasıl bir elin beş parmağı bir değilse insanlar da bir değil. Güzel güzel yaklaşırsan herkes de elinden gelen yardımı yapmaya çalışıyor. Sağ olsunlar, bugün bir Dozvola başvurusunda bir Düzceli bir arkadaş vardı. O geldi. Zaten evrakları gösterdi, hazırdı. Hepsini verdik, hallettik. Böyle bir gruba girdiğim için ben çok mutluyum. Benim söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Şimdi ben becerebilirsem.
Tabii. Beceremedik. Onun için ben şimdi videoyu sonlandırıyorum. İkinci bir video olarak göndereceğim Yunus Emre'ye. Teşekkür ediyorum hepinize. Allah kolaylık versin. Tekerinize taş değmesin. Evet, şu anda aracın içi. Hani diyorlar ya işte 2 metrekareye sığan bir hayat. Bu. Hiç bilmediğim halde hep böyle izlediğim videolardan yola çıkarak hani küçük bir dünya kurdum kendime. Öyle söyleyeyim. Sular, çaylar. Arabada bu. Şöyle bu taraftan çekelim. Burası da şu anda Kapıkule gümrük sahası. İşlem yaptıran, çıkışı bekleyen onlarca irili ufaklı araç var. Dışarıda duranlar, içeride duranlar, yolda olanlar. Yerin diğer tarafında yine böyle üçlü dörtlü sıralar var. Evet. Bütün şoförlerin hepsi, kimisi uyuyor, kimisi yemeğini yiyor, kimisi tıraş oluyor, kimisi alışverişini yapıyor, kimisi şakalaşıyor. Herkes ekmeğinin peşinde.
Ya sorma ya. Rezil ettiniz beni ya. Ya espri olsun diye o müziği taktıydım, o da arayacağını buldu ya.
İsterseniz siz de oturun sohbet ederken çekelim. Nasıl diyorsunuz?
Olur.
İsteyen varsa yollayayım o müziği ya.
Zahmet olmasın.
Gezdirelim. Yo. Zafer abininki de öbür arkadaş da zaten.
Ben de çekeceğim.
<laughs> Çaldı işte.
Olur mu?
Sen çek.
Sizle ben de kendi YouTube'uma atarım böyle buluşma diye.
Ha onu bir şey diyemem.
Şu an açık. Sizde.
Sevgilin arıyor diyor. Aç telefonu aç diyor. <laughs>
Şöyle geç.
İkinciye gittim geldim. Gene ne olacak dedim. Ya işte senin evin var. Anladın mı? Ya bir kere
Normalde ne nasıl?
Adamlar seni çıkardı.
Abi hepinizden o konuyla alakalı yani yazıp yazmayan insanlardan
Şöyle olsun.
Ve
Senin buradaki hedefin ne ben? Ne zamana kadar buradasın?
Gece. Yok. Ondan sonra
Ha, okey.
Ertesi gün sabah 6'dan sonra yine akşama
Kendime şey koymadım. Bir ay, iki ay.
Üçüncü gece 6, 6.30-7 arası şeye girdik.
Gene kafamda bir süre var.
Dönüşte kuyruğa. Kilometrelerce kuyruk var. Saat 12.30 oldu hala doğru yine de tın tın tın.
Şey yaptım. Daha önce hiç şeyim yok. Tır tecrübem yok. Ya tır ne? Yani tırla bir fotoğraf çekilmişliğim var.
Ya buyurun gelin, bizim her zaman zaten kapımız açık.
Mesela bir çaya gitsek.
Siz mesela geldiniz şeyle alakalı.
Niye korkuyorsunuz? Niye? Yani Ya çekiniyorlar ya.
Abi şöyle korkmak değil. Şimdi herkes çay içmeye gelirse biz iş yapamıyoruz.
Ben
Çay içmeye derken yani
Şimdi gelen hayır şunu söylemeye çalışıyorum. Atıyorum bir gün belirlenir. O günle alakalı atıyorum belli bir günde belli bir saatte ben de kendimi ayarlarım. Ama şimdi tam kıramıyorum da insanları.
Mutlaka.
Gelene de çay muhabbeti oluyor. Farklı muhabbetlere giriliyor.
Ben de onun
Bir saat oluyor, 3 saat. İster istemez buradaki iş kalıyor yani.
Yani ben de esnafım.
Evet.
Hani biri geldiği zaman işini yapamıyorsun gerçekten. İşin aksıyor.
O doğru tabii. Tabii, doğru,
Onun için ben kimseyi de fazla rahatsız etmek istemiyorum. Ben hani Zafer'e de söyledim. Şey dedim sadece. Boşum. Yani esnafım ama evden çalışıyorum. İşte dükkan mükkan yıkıldı falan. Boş kaldıkça dedim, hani herhangi bir beklenti içerisinde değilim. Sadece böyle
Şimdi o adam gidecek bir saat sonra, ben gideceğim, ne gideceğim? Adam bir saat sonra giderse
onlara bir bakayım.
Adam haklı diyorum ya.
Ve şöyle bir şey yok yani. Şey yok. Sen şimdi kapıya gidiyorsun. Kapıda kafanı koyarsın böyle. Arkada korna çalır. Gidersin durursun. Ben 8 kilometre gazı hiç bırakmıyorum üstüne. Hep bir de böyle hani 80-70 80-70'lik gaz pedal oturuyoruz gazın üstüne basmıyoruz. Öyle gidiyoruz. Şimdi bu şartlar altında burası senin için bir şey süreci. Zorluk süreci. Bunu atlatmazsan öbür tarafta yapamazsın. Yapamazsın. Açık söyleyeyim yapamazsın. Şey gibi gelirsin hani hep diyordun ya abi oraya gelecek adamları seçelim, yapabilecek adamları götürelim.
Evet.
Bu bakış açısıyla yapamazsın. Yapamazsın.
Ama o şartlarda kendini zorlarsan bünye alışıyor belli bir zaman sonra.
Çünkü ben şimdi gittim, benim ilk gittiğimdeki videoları hatırlıyor musun?
Uyum sağlamaya
Ben 26 gün duş almadım. Duş almadım.
26 gün. Ve market ana yoldan 3 kilometrede içeride diye ben markete gidemedim. Benim arabamda Herbalife vardı. 9 kilo verdim o Herbalife yemekten. Süt bitti, suyla çalkaladım. Şekeri. 3 kaşık ondan şekeri çalkaladım. Sadece suyla şekerle içtim. Neden? Oradan 3 kilometre içeri gittiğimde sadece bana laf söyleyeceklerdi. Kendimi ispat edinceye kadar öyle çalışmam lazımdı. Tuvalete duruyordum, arabayı istop etmiyordum. Koşa koşa gidiyordum, geri geliyordum. Hani aramasınlar diye. Ondan sonra 3 aydan sonra izne geldim, geri döndüm, kendimi ispatladım. Yazıyor bana 850 kilometreyi. Kimse bakmıyor benim durduğuma kalktığıma. Duruyorum, bir saat yatıyorum, kalkıyorum, devam ediyorum. Biliyor ama beni, bu yatar kalkar saatinden önce oraya girer. Hep mesela bana diyor ki 5'te terminim var. Ben 4'te giriyorum, 5'te boşalmış oluyor. 5'te boşaltma kağıtlarının şeyini atıyorum, resmini atıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi biz de kolay çalışmıyoruz. Kolay şartlarda çalışmıyoruz. Sen yapacağın tek şey, elbisen mi kirlendi? Olabilir. Bak duşla ihtiyacın olabilir.
Abi ikinciyi bile alamadım diyorum.
Tamam abicim, alamayadın.
Adam diyor ki sen servise gitmeden önce seni göndereceğim diyor.
Alamayabilirsin. Olabilir. Tamam, göndermeyebilir.
Dedim.
Bak göndermeyebilir. Bak daha vizenin gelmediği günleri çabuk unuttun. Unutma. Adam sana vizeni aldı. Alırsın 10 litre damacanayı. Girersin dorsaya, lak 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 dökersin. Gidersin bir tane kıyafetçiden bir gömlek bir şort devam. O da mı kirlendi? Bir gömlek bir şort daha alırsın. Bir gömlek bir şort daha alırsın.
Atıyorum Zafer abinin vermiş olduğu bir bilgi kesinlikle cevabı olacağı için.
Gitme o eve. Gitme. Bu yaşa kadar evdeydin zaten. Bir şey sahibi olamadın. Gitme.
Zaten telefonumu açayım mesela benim 70'e 80'e yakın okumadığım mesaj var.
Ondan sonra vizen biter. Tekrar adam der lan bu adamı bak biz 2 aydır eve göndermiyoruz.
Önemli olan akrabam yazmış, inanın gönül koyuyor yani.
Köpek gibi çalışıyor. Alır sana 6 ay vize.
Niye cevap vermiyor? Görmedim ki.
Ha, şöyle bir hastalanırsın geri dersin ki ben şimdi eve gidiyorum. Canım isteyince gelirim. Bana dersin ya ben burada 2 aydır köle gücüyle çalışıyorum. Bana böyle böyle yaptılar.
Böyle bir şey olmadan öylesine takılsam mı?
Ben sana derim ki Mürtel gel buraya, tamam gerek yok. Ama sen hiçbir
Takılsam bir sakıncası var mı? Hani böyle bir
Abi gelebilirsiniz. Bununla alakalı gelebilirsiniz derken ben size bununla alakalı
yani işte böyle bir hazırlık da istemiyorum. Yani merhaba.
şu an ihracatlar hızlı olduğu için biz direkt atıyorum herkes oturmuş bir çark var ya dişli. O dişliyi bozduğun zaman hem şoför rahatsız oluyor hem kademedeki rahatsız oluyor. Çünkü
Sezon yazın değil mi sizin?
yani evet, Mart'ta başlar, aralığa kadar devam eder biz.
Her yerde var abi. Kaynıyor.
Aralık bir tık daha çünkü Christmas tatilleri girdiği için uluslararası biraz daha yavaşlıyor.
Türkiye'ye her şey. Oruç Arap da var.
Bununla alakalı da ister istemez şimdi siz şoförsünüz veya abi sen tecrübelisin, senin üzerinden örnek vereyim. O arabana çıkıyor. Bilmediği için hani kötü anlamda değil de daha çok böyle ayağıyla basıyor. Titiz adamlar var, rahatsız oluyor. İşte sigara içmiyor ama sen sigarayla girip bakıyorsun. Yani ufak tefek nüanslar var ama herkes bunu anlayamıyor.
Evet.
Yani ister istemez bu sefer adam tam her şeyi gümrük halatını takacak çıkacak ama şimdi sana zıppırt öğrettiği zaman ne olacak? Zaman kaybı.
Kendinden yemiş olacak. Şimdi herkes
Tabii vakit nakit onun
İşte.
bizim senin gibi değil ki.
içinde sonuçta.
Gümrük halatını tak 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 bağlıyor. Adam alıştığı için yola çıkmak istiyor.
İşte bunu da düşündüm.
İşte ben de bunu bilmiyorum mesela yani. Ben bir iki şey bilmediğim acemi görüyorum.
Yoğunluk olur mu? Hani ben bu teklifi böyle ulu orta yapıyorum ama böyle bir yoğunluk olur mu? Siz ne kadar rahat olursunuz ya da ne kadar rahatsız ederiz?
Ya biz bunu Aralık'ta yaptık. İnanın. Mesela bunu da hatta kamera üzerine koyacağım bunu da. Şey var. O kadar lastik gitti ki anlatamam size. 4 tane sıfır lastik yedik.
Ne açıdan?
Bir günde. Acemi şoför. Yanaştırmaya çalışıyoruz.
He.
Yan geliyorsun.
Çıkıp hemen ağır vasıta şey yapamazsın ki. Sürte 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 hiç duymadı da bizi. Şimdi onun öğrenmesi için de birazcık yalnız bırakmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
4 tane lastik demek abi 15 milyardan nereden baksa 60 milyar para yapar yani. Şimdi maliyetler çok pahalı yani. Bir şeyi de karşılıksız yapmaya çalışıyoruz.
Sağ biraz geniş değil mi sizin orada? Neredeydi lastik? Merak ettim.
Saha geniş de şimdi oraya giren çıkan araçlar var.
Taşa mı girdi?
Şimdi komple her şeyi bizi kendimize göre çeviremeyiz.
Taşa mı girdi? Sürte sürte geliyor.
Bingo'nun ağırlığı değil yani.
Ha, taşa mı vurmuş?
Bari farklı firmalar da var. O zaman komple trafiğe kapatman lazım.
Ha, şu kaldırıma şöyle bir yer.
Biz sürücü kursu değiliz yani.
Yok, şöyle falan görmedim.
Biz sadece birazcık hani bu konuda işte atıyorum otobüs şoförleri olsun ya da bununla alakalı daha öncesinden bir tecrübesi olan kişiler sizler gibi. Vize konusunda hızlandırıyoruz. Eksikliğini saman boşalt, yükleme yap abi, dorse aç abi, dorse kapat abi diyerek o eksiklikleri orada kapatabiliyoruz. Ama öbür türlü sıfırdan geldiği zaman benim o insanla 3 ay uğraşmam lazım.
İşte benim de şeyim şu, hani herhangi bir kişiye ya bana bunu öğret falan gibi değil benim söylemek istediğim aslına bakarsan.
İç içinde mi öğrenmek istiyorsun?
Ay ben sadece gidip orada gözlemle. Şimdi oturup ben tır sürmeyi ya da tırla alakalı şeyleri, dorse nedir, işte sal dorse nedir, bilmem ne dorse nedir, tır nedir, videolardan değil de ki şu ana kadar sadece videolardan gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ki hayatımda hiç tıra binmedim mesela ya da kamyona
Ama hiç bilmeyen bir insan için videolardan çok şey öğrendiğini düşünüyorum.
çok şey öğrendim evet. Ama bunu birebir görmek istiyorum açıkçası. Hani bana
Tabii çıraklığını yapmadığın işin ustalığını
Evet.
işte şöyle sadece orada işte dorse değiştiren arkadaşı izlemek istiyorum.
nasıl oynamazsın zaten yani onu.
Bunu bana göster değil.
Evet. Plate'in pimi nereden?
Yani benim için bir zaman ayır değil.
Onu nereden çıkarıyor mesela?
Adam orada yapıyor. Ben sadece garajı böyle gezmek istiyorum.
Bunlar çok hızlı aksan alıyor. Yani dediğim gibi gelin, esnafsınız herhalde.
Yani
Sabah işte atıyorum planlama yaparız.
ya boş kaldıkça böyle.
Dorse takılacak çıkarılacak saatler bellidir bizde. Sabah saatlerinde olur genelde. İş planlamaları sabahtan hallolur. Ya da akşamüstü araçlar değişeceğinde yükleme yapan araçlar götürecek kişiler altına girer. Dosya gümrüğünü yaptırır, evraklarını kontrol eder. O şekilde çıkar. Hani bunlar bu saatler, bu saat dilimlerinde mesela oluyor. Ben cumartesi gitmiyorum ama cumartesi ciddi anlamda orada bir işleyiş var.
Hmm.
Telefondan idare ediyorum. Yani cumartesi mesela gidip bakabilirsiniz. Kimse sizi kovmaz. Arabanın içinden izleyin, camınızı açın.
Yani Tamam. Ben
Tamamen böyle oldu.
O şekilde.
hani bu konuda bir sakınca olur mu?
Açıkça söyleyeyim. İşte bak ben bizim Ramazan diye bir çocuk vardı.
Garajınıza böyle gelsek gitsek falan. Hani de söylemek istedim açıkçası.
Avrupa Dedim ki bak kapat abi.
Yok, siz oraya dahil olmadığınız sürece kimse sizi şey yapmaz.
Yok yok, ben yani kimseyle bir şeyim yok.
Çıkarma. Bilekten al bir bardak yağ. Al abi rahat ol orada.
Sadece şöyle bir gözlemlemek istiyorum.
Sen de sür üstüne. Yardımcı ol adamlara.
Alakalı.
Hani çok da Fransız kalmayalım ovaya diye.
Çünkü yapacak hiçbir şeyin yok. Onu yapacaksın. Ondan sonra kozlar senin eline geçecek kardeşim.
Kaç araba var sizde burada Kıbrıs'ta?
Ya öyle rahat yok yani.
Şu an 60 turizm
60 mı?
Adamın hem gözünü zirveye dikmişsin hem de böyle lay lay lom gölgeden yorulmuyor.
var. 40'a yakında kiralık var. Toplam 100 araç.
Senin olsun.
Hayır yani.
Evet, şahıs arabaları.
Kaç şoför var?
Efendim?
Bırakmışız ya.
Kaç şoför var?
Adamların bekle imzasız.
Hı?
Adamlara diyeceksin ki
60'tan fazla.
He.
elbisen kirlendi, eve git.
Yedeklerimiz de var.
Elbisen kirlendi, eve git. Sen
Çünkü izin alan şoförler oluyor. Rahatsızlanan şoförler oluyor.
yani abi orada yapaman artık maaş.
Yıllık izni olanlar oluyor.
Asgari Tarkan'a arayayım ben diyorum. O da gene elbisen kirlendi.
Hani şimdi tecrübe var, tecrübe var deyip de mesela hangi Ya çok tecrübe var diyen arkadaşlar geldi ama tecrübesi yani.
Ya şu var yani.
Ben çok böyle atıyorum.
Şu beyaza bastıkça fotoğraf mı alır?
Evet.
Arada dokunalım o zaman.
Olur olur.
Aynısı. Traktör de kullanmadım ama şu var, kendime gerçekten güveniyorum.
Ya bir kere kendi
Çünkü 45 yaşındayım, 30 senedir arabanın üstünde.
Evet, çözdünüz mü iş olayını? Masaya yatırdınız mı?
30 Sen bu adam için istiyorsun bak.
Benim telefonum kimde?
Libya'da çalışacağız.
4-5 milyonluk araç veriyor sana.
Benim daha çekin.
Bir o kadarlık da yük veriyor. Tamam mı?
Oh maşallah.
Sandalye var.
Yo yo, oturmayacağım.
Arkadaşlar saat 4.
Düğün 15 Ekim'de.
Ulu telefon yanıyor.
Hazır mısın?
Abi benim şu an telefonum deli gibi çalıyordur ve şu an bütün pavyon camiası birbirine <laughs> girmiştir. Beni arıyorlar. Şimdi
Yakın olursanız beklerim abi.
İnşallah. Burada mı olacak? İstanbul'da mı?
İstanbul'da.
Ne tarafında?
Ok Meydanı'nda.
siz ne yapacaksınız? Gideceksiniz mi geri? Ne yapacaksınız?
Vallahi öyle abi ya.
Nereden geldin abi? Yine şeyden, Gebze'den.
Mesela abi.
Gebze'den mi? Evren abi sen?
Ben gelemem. Ben haftaya Isparta'da.
Arkadaşlar dağılın.
Hayır hayır, şey nereden geldin? Isparta'dan.
Isparta'dan geldim.
Abi sandalyeler toplayalım arkadaşlar.
Var var.
Var var.
Burada bir siyah poşet vardı.